Merhaba, size kısaca PUBG msvcp140.dll hatasının çözümünü anlatacağım. Çözüme geçmeden önce kesin bilinmesi gereken bir iki nokta var. Bunları söyledikten sonra hemen size çözümü göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle PUBG'nin çalışması için bilinmedik sitelerden dosyaları indirip oyun klasörlerine kopyalamanıza falan kesinlikle gerek yoktur. PUBG'nin çalışması için kendi dosyaları tamamıyla yeterlidir. Bakın bu çok önemli arkadaşlar. Bilinmeyen sitelerden indirilen şeyler büyük para kayıpları, hesap çalınmaları gibi olaylara sebep olur. Emin olun böyle şeyler yaparsanız herhangi bir dolandırıcılığı engellemeniz neredeyse imkansızdır. Çözüm yöntemine geçmeden önce şimdi şunu yapıyoruz. Steam'e giriyoruz. Buradan oyunlar diyoruz. Oyun kütüphanesi. Sol taraftaki bölümde PUBG'yi buluyoruz. Eğer bulamazsanız şurada arama kısmına yazıp kolaylıkla bulabilirsiniz. Bulduktan sonra sağ tık, özellikler, yerel dosyalar. Sonra şurada oyun dosyalarının bütününü doğrula diye bir seçenek var. Ben yaptığım için şu an tekrar yapmıyorum. Siz yapmadıysanız bunu yapıyorsunuz. Doğrulamanın bitmesini bekliyorsunuz. Uzun sürebilir arkadaşlar. Bekleyin. Yaptıysanız dediğim gibi yapmanıza gerek yok fakat eğer oyun dosyalarını karıştırdıysanız bunu tekrar yapmanızı kesinlikle öneriyorum. Şimdi gelelim çözüm yöntemine. Bu işin çözüm yöntemi arkadaşlar büyük ihtimalle şu dosya. Bakın Google'a Microsoft C++ yazdığınız zaman şöyle bir dosya çıkacak karşınıza. İlk sayfa. İlk sayfaya giriyorsunuz. Bu Microsoft'un orijinal sitesi. Az bir şey aşağı geliyorsunuz. Eğer işletim sisteminiz 64 bitse şu dosyayı, 32 bitse şu dosyayı indireceksiniz. Peki işletim sisteminizin kaç bit olduğunu öğrenmek için ne yapmalısınız? Denetim masasına geliyorsunuz. Buradan sistem ve güvenlik, sonra sistem diyorsunuz. Eğer sistem türünde 64 bit yazıyorsa işletim sisteminiz 64 bittir. 32 yazıyorsa 32 bittir. Buradan öğrenip gerekli dosyayı buradan indiriyorsunuz. Peki bunu indirirken bazı sorunlarla karşılaşabiliyorsunuz. Nasıl? Ben indirirken indirmedi. Öncelikle bir güncelleme indirip sonra tekrar bunu indirmemi istedi. Öyle bir hata verdi. Eğer öyle bir hata alırsanız siz de yönlendirmelere uyun. Yani bu dosyayı indirirken size dedi ki öncelikle şu güncellemeyi indirmeniz lazım dedi. O güncellemeyi not edin. Buralardan aratın, şu arama kısmından falan ya da Google'a yazıp da arayabilirsiniz. Ama indirirken Microsoft'un sitesi olmasına dikkat edin şu şekilde. Yani bilinmedik yerlerden indirmeyin dosyaları. İndirdikten sonra bu dosyayı indirin. Yani bunu mutlaka indirmelisiniz arkadaşlar. Başarıyla tamamladıktan sonra eğer yine çalışmazsa büyük ihtimal sorununuz Net Framework şu dosyadır ya da DirectX adlı uygulamadır. Bunları biliyorsunuzdur umarım. Bilmeyenler varsa da yazımları şu şekilde gösterdim.
Yine orijinal sitelerden indirin. Ama dediğim gibi büyük ihtimal sorun şu Visual programında. Visual C++'ı mutlaka kurun. Eğer olmazsa bunlara geçin. DirectX ve Framework'a geçin. Bunların son sürümlerini yüklemeye çalışın. Eğer olmazsa yine yorumlarda yardımcı olmaya çalışırım. Yazın bana. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.